O da burada tüm hızıyla devam ediyor ve bu dakikalarda demin de söylediğim gibi Dr. Ahmet Atalık bizimle birlikte olacak. Ben medikal estetik hekimi diyeyim ama diğer titrlerle ilgili tabii ki iki hekimi baş başa bırakıyorum.
Evet.
Sadece bu konu muhtemelen benim için konuşuluyor diye düşünüyorum. Çünkü son dönem çok sevdiğim ve yaptıracağım kesin bir işlem. Sizi dinliyorum.
Sayın Doktor Ahmet Atalık, hoş geldiniz.
<laughs>
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle dünyada zaten ip konusunda uzman eğitimcisiniz ama bunun yanında da dünyada pek çok kongrede hem konuşmacı hem de pek çok uygulama yapıyorsunuz. Bizler biliyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
En önemli şey, ben de bir kadın olarak şöyle bir gerilebilir miyim? İp askı yaptırsam mı? Fransız askısı nedir? Söz sizde.
Çok teşekkür ederim programımız için.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle tabii biraz askıları konuşmak için bir ipten bahsetmek istiyorum. Çünkü iki farklı ip var elimizde. Bir tanesi yıllardır kullanılan eriyebilen ipler var. Bir tanesi de daha yeni geliştirmiş olan yüksek teknoloji bir ürün. Erimeyen materyal ama güvenli materyal, bunlar var. Tabii ki son günlerin popüler askı uygulaması biraz da hem halkımızın sıkça kullandığı Fransız askısı. Orijini Fransa'dan olduğu için geliştirilen bir askılama tekniği. Güvenli bir şekilde medikal silikonla kaplı olduğu için uzun yıllar güçlü bir şekilde etki sağlayabiliyor. Fakat buradaki en önemli şey gene hangi hastalar, hangi yaş grupları, hangi bölgelerindeki sarkmalardan ne kadar fayda görebilirler. Çünkü bize başvuran hastalarımızın inanır mısınız? Belki %20'si, maksimum %30'undan gerçekten fayda görebiliyor. Birçok yaş almaya bağlı olarak gelişen sarkmalarda doğru tedavi, doğru yaklaşım çoğu zaman gerçekten cerrahi olarak bu kişilerin yüzlerindeki veya kaşlarındaki askı yapılması. İplerin gücü sınırlı, süresi sınırlı, cerrahiyle karşılaştırılamaz bu konuda ama özellikle başlangıç veya orta seviyedeki yanaklardaki, nazolabial oluktaki veya kaşın dış kısmındaki hafif sarkmalarda gerçekten tatmin edici sonuçlar alınıyor. Çünkü yaş almayla beraber cildimiz hem kas dokusu hem deri hem de kaslar tonusunu kaybediyor. Yavaş yavaş sarkmalar başlıyor. Biraz önce Nasibe Hanım'la bahsettiği gibi o bölgelerde küçük dokunuşlarla gerçekten hastalar için tatminkar sonuçlar alınıyor.
Peki kaş mesela düşükse yapısal olarak ileri yaş değil, yine de yapabiliyor muyuz? Mesela genç bir hastada, değil mi?
Tabii kaşın şekli, özellikle kaşın 1/3 dış kısmındaki yağ dokunun volüm kaybıyla beraber düşme başladığı zaman o yorgun, üzgün ifadeyi azaltmak için, daha dinlemiş, daha mutlu bir ifade sağlamak için özellikle kaşın dış kısmındaki birazcık dışarıya yukarıya doğru hafif şekil verdiğimiz zaman hem o ifade kayboluyor hem de insanlar daha mutlu oluyor.
Çok merak ediyorum.
Daha dinlemiş, daha genç görünüyorlar. Bu bizim ve de minimal invaziv bir uygulama, küçük bir prosedür ama gerçekten hastaların mutlu olduğu bir uygulama.
Kaç dakika sürer? Mesela bütün yüz.
Tabii bu sarkmanın derecesine bağlı ama hangi bölgelerde kaç tane ip kullanacağımızla bağlantılı bir şey bu. Tabii herkesin deformitesi farklı, yaşlanması farklı. Bu yüzden de tamamen hastaya yönelik, hastanın ihtiyaçlarına yönelik, bölgeye yönelik, artı bir de tabii ki bu işin belli bir süresi var. Beraber karar verip kişiye özel bir planlama yapıldığı zaman gerçekten hastalarımız çok daha mutlu oluyorlar.
Peki biz makette göstersek olur mu acaba? Mesela en çok şey merak ediyorlar, Nasibe Hanım da bilir. Ne kadar kalkarız? Ne kadar kalkar? Mesela çok efsane sonuçlarınızı ben bir hekim olarak biliyorum sizin tabii. Çok güzel sonuçlar.
Ben ama şöyle başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Doğru hastalar, yani doğru hasta seçimi burada başarıyı getiriyor. Gerçekten bir yüz aşırı sarkmışsa, cilt altı yağ dokusu çok inceyse, çok çökmüşse veyahut da yanakları çok fazla sarkmışsa, çok fazla volümlüyse bunlar ip uygulama için doğru hasta değiller. Bunların cerrahiye gitmeleri gerekir. Ancak dediğim gibi özellikle nazolabial olukta, marionette veya da kaş bölgesinde yaklaşık olarak 1-1,5 santimetre maksimum bir yükselme olabilir. Ama dediğim gibi yükselme özellikle göz kapağındaki doku fazlalığı yüksekse bunlar için doğru çözüm cerrahidir. Ancak özellikle yukarıya dışarı doğru diye bir akım verilerek yükseltme sağlanabilir. Aynı şekilde nasolabial oluk, marionet, özellikle burada gösteriyorum. Bunlar da ve yanaktaki yanak hattının korunması için de gene bu dokular yukarıya doğru toparlanabilir. Ama dediğim gibi çok ileri olmayan başlangıç veya orta derecedeki sarkmalarda bu sonuçlar daha doğrudur. Onlar doğru hasta grubudur. Ve hekime gittikleri zaman da özellikle zaten hekimler tarafından onlara yüzlerinin ip uygulama mı yoksa cerrahi işlem uygulama bilgi verilecektir. Doğru işlem daha önemli burada.
Ama şu anda çok popüler galiba. Çünkü efektifliği çok yüksek. Bir de resimlerimiz vardı acaba.
Onları da verelim.
Hangi bölgelere yapılıyor? Ahmet Hocam göstermek istiyordu. Bir de yapısını.
Tabii, tabii.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi özellikle kaşın dış kısmındaki düşüklerde ve yüzün dudak üzerindeki nazolabial yolunun yükseltilmesine, tekrar elmacık kemiğine toplanmasında, marionette, yanak hattının belirginleşmesi ve boyundaki elastikiyet kaybına, güç kaybına bağlı olarak özellikle sarkmalar, gevşemelerde bu uygulama güvenle ve tatminkar olarak uygulanabiliyor. Uygulama alanları bunlar. Tabii vücudumuzda uygulanabiliyor ama onlar biraz daha etkinlikleri yüze göre daha az.
Ama daha çok yüzde uyguluyorsunuz siz, değil mi?
Daha çok yüzde uyguluyoruz çünkü çoğu zaman vücuttaki deformiteler iplerin gücünü aşıyor. Onlar için doğru tedavi cerrahi olduğu için onları cerrahiye gönderiyorum.
Ama gerçekten de ben Sayın Doktor Ahmet Atalık'ın kliniğinin geçen gün bir uygulama gördüm. Gerçekten şok oldum. Hastalar gerçekten doğru talep ve doğru hekim ve doğru yöntem galiba uygulandığı zaman inanılmaz sonuçlar çıkıyor.
Tabii.
Onu bizzat da gördüğüm için her bölgede
Bir sonrakine çağrılmayı umut ediyorum. <laughs>
Güzel.
Gerçekten de uygulamalar. Peki sonrasında bir hani ne kadar dikkat, neye dikkat etmesi gerekiyor? Var mı böyle şeyler?
Tabii ki iplerin tabii ki hem eriyen erimeyen ipler var hem eriyen ipler var. Özellikle eriyen iplerdeki etki süresi biraz daha sınırlı. Oradaki belli bir süre fazla mimik hareketler olmaması, ağzını fazla açmamaları, aşağı doğru sıvazlamamaları, üzerine çok fazla yatmamaları etkinliğin korunması açısından değerli. Ama mesela orijinal Fransız askısından bahsedecek olursak onun bir özelliği daha var. %20 yakın bir elastikiyet özelliği var, ipin özelliği var. Bu diğer iplerde bulunmayan bir özellik. O sayede mimik kaybı çok çok az oluyor. Mesela diğer iplerde sabit olduğu için birazcık mimik kaybı olabiliyor ama bahsettiğim o orijinal Fransız askısındaki mimik kaybı o elastikiyet özelliğinden dolayı tabii ki mimiklerini kaybetmemek artık günümüzde çok önemli.
Daha şey, evet, çok güzel. O zaman daha doğal.
Çünkü insanlar doğal görünmek, rahat görünmek istiyor. Yani mimiklerini kaybetmiş, dolmuş bir surat çok da istediğimiz bir uygulama değil bizim.
İfadesi olmuyorlar. Aslında güzel balık kılçığı gibi mi? Nasıl desek?
Tabii üzerindeki kırçlar vasıta dokulara tutunuyorlar ve yüzümüzdeki derimiz ve derimizin altındaki yağ tabakasındaki dokuları tekrar eski yerlerine tekrar oraya yukarı doğru almaya çalışıyoruz.
Güzel resimlerimiz de vardı.
Tamamen destek tedavisi. Bir de gene ip uygulamalarında özellikle ciltteki rejenerasyon için, yenilenme için kolajen ve elastin uyarımını, üretimini artıran, uyarımı yapılan ipler de var.
Uyarımını.
Bunlar da özellikle derinin kalitesini artırması için gerçekten güçlü uygulamalar, göz kenarlarında, yanaklardaki ince çizgilerde, dudak üzeri ince çizgilerde bunlar kullanılabilir.
Yüzün her yerinde kullanabiliyoruz değil mi?
Evet, yüzde ve boyunda dediğim gibi derinin kalitesini artırmak için veyahut da birazcık sarkmış dokuyu yukarı toplamak için ip uygulamaları diğer bütün uygulamalarla, dolguyla, toksinle, mezoterapiyle hep kombine edilebilir.
Boyunda, hepsinde.
Zaten hiçbiri tek başına tam başarılı değil. Hepsi kombine olduğu zaman hasta gerçekten optimum sonucu alabiliyor.
Peki Fransız askısını uygulamayacağınız bir hasta grubu var mı? Çünkü çok isteniyor, çok talep.
Çok fazla, çok fazla. İnanın 10 hastadan, başvuran 10 hastadan 7 tanesi ben uygun değilsiniz diyorum. Düşmesi fazlaysa, cilt altı yağ dokusu çok inceyse, çünkü hatlar belli olacak bu defa, veyahut da yüzü çok ağırsa, volümlüyse bunların hiçbiri doğru hasta değiller.
Kalınsa.
Çünkü ne ip uygulamasından yeterince yarar görebilirler. Onlar için doğru çözüm cerrahi olarak o yükseltme ameliyatlarıdır.
Peki kadın ve erkek hastanız fark ediyor mu? Yani talep en çok kimden geliyor?
Daha çok tabii ki sektör gereği hanımefendilerden hastamız var.
Hanımlar, kadınlar.
Fakat erkeklerden de özellikle mimik kaybı istemeyen veya yüzüne fazla volüm istemeyen, yani dolgu istemeyen hastalarda onlarda da gerçekten ip uygulamaları daha doğal sonuçlar veriyor.
Daha, evet, daha çekici bir de.
Tabii bir de hiç yüzü artmadan, mimikleri kaybetmeden o tekrar o dokuların tekrar yükselmesi erkeklerin tercih ettiği bir uygulama.
Doğal.
Üzerine istediğiniz uygulamayı da yapabiliyorsunuz. Diğer bütün medikal estetik uygulamaları.
Tabii tabii bütün uygulamaları. Oradaki aktif hareketler varsa kasları gevşetmek, toksinle, volüm kaybı varsa dolguyla o volümü yerine koymak ve lif sağlamak, cilt kalitesini artırmak için gözenekleri sıklaştırmak, lekeleri azaltmak, azaltmak için mezoterapi, hepsiyle kombine edebilirsiniz.
O zaman kalıcı ipleri daha mı fazla tercih ediyorsunuz? Esnek ya da hastaya göre mi seçiyorsunuz?
Şimdi bunu hastayla beraber karar veriyoruz. Çünkü kalıcı iplerin etki süresi 3 yıldan 5 yıla kadar, ortalama biz 5 yıl sözü verebiliyoruz bu kişilere. Yaklaşık olarak 5 yıllık bir etki gerçekten daha ekonomik bir çözüm sunuyorsunuz hastaya. Çünkü diğer uygulamalar, diğer kullandığımız polidioksan, polilaktik asit, polikarbolaktan türü eriyen materyallerde ise 1 yıldan 1,5'a 2 yıla kadar uzun süreler var. Sürenin uzunluğu, işte etkisinin yüksekliği nedeniyle bu tamamen hastayla sunduğunuz tedavi önerisi, çözüm önerisiyle hastanın uzlaşmaya bağlı, her ikisini de kullanabiliyoruz.
Diz bölgesinde, vücutta pek çok alanda da aslında kullanılıyor galiba göğüs, değil mi?
Kolda birçok bölgede uygulanabiliyor, memede başladı.
Kolda, bacak arasında.
Fakat oradaki süre ve kaldırma etkisi çok tatminkar olmadığı için ben daha çok o tür hastalarda onları cerrahiye gönderiyorum.
Başarı.
Bu benim tercihim.
Sevgili seyircilerimiz çok merak ediyorsunuz. Çok soru geliyor gerçekten de Fransız askısı ile ilgili. Peki Fransız askısını yaptıktan sonra diyelim hasta çok yeni bir işlem yapıldı, dolgu yapıldı. Bunu yaptırabilir mi? Böyle çok sorular geliyor bize. Ya da işte başka bir ameliyat oldu ama istediği kadar yükselmedi. Var öyle gerçekten.
Bazen düzeltmelerde, cerrahiden sonra, bazen de özellikle yüz felçlerinden sonraki asimetrilerde daha uzun süre etki olması için kullanabiliyoruz.
Evet.
Benim önerim böyle bir askılama işlemi yapıldıktan sonra, özellikle Fransız yapılacaksa en az 3 hafta beklemeleri gerekiyor. Çünkü oluşan çok hafif ödem, çok hafif çekilme hatları ve o gerilmenin tamamlanıp iplerin dokulara gömüp dokuları tuttuktan sonra diğer gün yapılırsa daha doğru karar verebilir, hata yapılmaz.
Verdiği. Tamam, güzel. Peki hemen üstüne bir süre sonra dolgu yapabiliyor musunuz?
Tabii artı enerji kaynaklı uygulamalar, radyo frekans, lazer veyahut da özellikle ultrason gibi bütün enerji kaynaklı uygulamaları bahsettiğim bu kalıcı askı üzerine uygulama yapabiliyorsun.
Hastanın ihtiyacına göre. Enerji bazlı.
Çünkü gövdesi nedeniyle erimiyor, yok olmuyor ama eriyen materyalleri kullandıysanız ip askılamada o zaman bir süre onları çok fazla oraya enerji kaynaklı uygulama, yani termal hasar yapmamanız gerekiyor ki etkinlik daha kısalmasın diye.
Doğru. Tabii gençlik hattı bozulduğu için bizim hanımların en çok sevdiği, ben de bir tabii ki medikal estetik hekimi ama en çok merak ettiğimiz şey şu gıdımız, çene hattımız nasıl ortaya çıksın, gıdımız gözükmesin.
Çene hattı.
Bu konuda gerçekten elmacıklarımızın ortaya çıkması için çok güzel bir çözüm.
Güzel bir çözüm. Dediğim gibi mimik kaybının olmaması, yüzün volümünün artmaması, yani dolgudan bahsediyorum. O yüzden insanlara yeni bir enstrüman, yeni bir fırsat sunuyor.
Deneyebilirler, kullanabilirler.
Yeni trendleri, yeni uygulamaları seviyoruz ama tabii güvenli olduğu sürece mutlaka bu konuda uzman bir hekim tarafından uygulanmalı ve doğru hastada uygulanmalı.
Kesinlikle. Biz zaten kullandığımız ipleri kullandığımız, uyguladığımız plan hemen derinin altındaki yağ tabakası olduğu için güvenli bir bölge. Daha derinlere gitmiyoruz. Dediğim gibi güvenli bir uygulama iyi ellerde, yetkin ellerde gerçekten hastaların mutlu olabileceği bir uygulama.
Bildiğim kadarıyla zaten Türkiye'deki Mezoterapi Derneği de başkanısınız.
Evet.
Mutlaka tedavilerinizde mezoterapiyi de destekliyorsunuz sanırım.
Ben biraz daha farklı yaklaşıyorum. İpin öncesinde, ip uygulaması öncesinde, en az 2 ay öncesinde mezoterapi uygulama yaparak cildin kalitesini artırmaya çalışıyorum.
Güzel.
Sıkılaştırmaya çalışıyorum ki daha sonra o bölgeyi askıladığımız zaman, yükselttiğimiz zaman sonuç daha doğal olsun diye. Bu uygulamayı ip uygulaması yapabilirsiniz. Fakat ben öncelikle oradaki dokuların biraz kalitesinin artmasını, güçlenmesini, ondan sonra askılama yapmayı tercih ediyorum ki sonuçta benim için daha güzel oluyor. Bu da benim bir tercihim.
Cilt daha sağlık, daha güzel hale geliyor.
Kesinlikle. Hem daha pembe, daha parlak, daha güçlü çünkü kolajen elastini artırılmış, cildin için gücünü veren kolajen. Onu artırdığınız zaman dokuları daha sağlıklı bir şekilde çekebiliyorsunuz ama özellikle çok kalitesiz bir cilt varsa, çok hasarlı bir cilt varsa ip askımı yaptığınız zaman o cilt kalitesi, o kırışıklıklar, toplanmalar pek mutlu göstermiyor hastayı.
Tabii orta tabakayı önce iyileştiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Güçlendirerek.
Gerçekten de bütün tabakaların tedavi edilip ve istediğimiz yüz şekline, konturuna geldikten sonra başka ne isteriz ki diyorum.
Ay daha ne olsun.
Evet.
Ne kadar güzel.
Peki genel olarak hastalarınızda seçtiğiniz yöntemlerde 3 ya da 5 yıl sonra ama arada mutlaka diğer tedavileri uyguluyorsunuz eksik kaldıkça.
Tabii onlar zaten düzenli devam ediyorlar diğer tedavileri.
Kontrollerini.
Hatta bazı hastalarda cerrahi istemeyen, gelecekte cerrahi istemeyen hastalarda mesela 3 yıl 4-5 sonra tekrar yeni ip uygulamalarıyla bu süre uzatılabiliyor ki özellikle Batı Avrupa'da bu artık cerrahi istemeyen veyahut da çok fazla sarkması olmayan hastalarda 3 yıl sonra tekrar yeni ipler konularak bu süreç tekrarlanabiliyor.
Değil mi? Uzatılabiliyor.
Uzun süre özellikle cerrahi istemeyen anestezi hastalarda bu da bir çözüm onlarda.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
sonlandıran kötü insan olarak buradayım ama gördüğünüz gibi süperdi.
Nefis bilgilerdi.
Çok güzeldi, dinledim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam bizimle birlikte olduğunuz için ve bilgileriniz için. Şimdi reklamları izliyoruz. Sonrasında